Büyük Plan kanalımızdan herkese merhabalar. Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Boğazkaya köyünde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın açtığı kuyuda yüksek kalitede petrol rezervi keşfedildiği iddia edildi. Türkiye'nin doğal gaz keşfinin ardından şimdi de Adıyaman'ın Kahta ilçesinde petrol bulunduğu iddia edildi. Adıyaman'ın Kahta ilçesine bağlı Boğazkaya köyünde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı'nın açtığı kuyuda yüksek kalitede petrol rezervi keşfedildiği iddia edildi. Kuyudan çıkarılanın petrol olduğu iddia edilen görüntülerde Türkiye Petrolleri Anonim Ortaklığı görevlilerinin gerçekleştirdiği çalışma görülüyor. Konuyla ilgili resmi kaynaklardan henüz bir açıklama yapılmadı. Videomuzu izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız, esenlikle kalın.